Arkadaşlar hepinize selamlar. Sizleri bu videoda nasıl YouTube'daki 4000 saat izlenmenizi en kolay şekilde tamamlayabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda da aynı şekilde ekranda 4000 saat sıkıntısı yaşayan bir tane YouTube kanalı mevcut. Gelin sizlerle beraber bugün bu YouTube kanalını hep birlikte geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle sizlere bu videoda göstereceğimiz yöntemi tamamen ücretsiz bir şekilde de kullanabileceksiniz. Yani para bile vermeden bu işlemlerden faydalanabiliyorsunuz. Bizler bu videoda sizlerle beraber smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda site içerisindeki bulunan bir tane ücretsiz para kazanma yöntemiyle tamamen ücretsiz bir şekilde hesap geliştirme yapabiliyorsunuz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Buradaki kayıt olma aşamasında asla YouTube kanalımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla arkadaşlar şifresiz kolay bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yaptık. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim. Öncelikle kategori bölümüne tıklayıp sipariş vereceğimiz servislerimize, kategorilerimize buradan göz atabiliyoruz arkadaşlar. Burada birçok sosyal medya platformu var. Hepsine detaylı bakabilirsiniz. Ben direkt buradan mesela YouTube bölümüne geliyorum. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, canlı yayın, 4000 saat gibi birçok seçenek var. Bu seçeneklerden dilediğinizi seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela YouTube'da hangisini seçeyim? Örnek olarak YouTube'da 4000 saat izlenme süresi bölümüne tıklıyorum. Burada da servis bölümü var. Buradaki servis bölümüne göre de bir işlem yapmam gerekiyor. Tıkladım. Bakın yine farklı farklı servisler mevcut. Burada mesela diyor ki en az 3 dakikalık video, en az 15 dakikalık video, en az 5 dakikalık video şeklinde seçenekler var arkadaşlar. Buradan yapacağınız seçimlere göre kanalınızda bir tane video bulunması lazım. Mesela 3 dakikalık bir videoyu seçtiğimde benim en az buradan 3 dakikaya sahip bir video seçmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu izlenme süresi için oldukça önemli. Mesela en az 3 dakikalık bir tane videomuzu seçelim. Şöyle az izlenen bir tane videomuzu seçelim. Çünkü izlenme saatinin geldiği yandan bir yandan da aslında bizlere normal izlenme de gelecek. Şu videoyu seçtim arkadaşlar. Daha sonrasında zaten burada detaylı açıklamalar var. Bunları mutlaka okuyun. Asla okumadan satın almayın. Gelip video linkimi buraya yapıştırıyorum ve atmak istediğim artık 4000 saat izlenme saati miktarına bu kısma girmem gerekiyor arkadaşlar. Mesela 100 girdim ben buraya. 100 tane gönderdim. Yazdım 100'ü. Sipariş butonuna tıklayarak bunun siparişini veriyorum. Fakat şu anda görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 21 TL gibi bir miktarda bakiye harcadık. Bu bakiyeyi nasıl ücretsiz kazanacağınızı göstereceğim zaten birazdan. Ama aynı şekilde dediğimiz gibi arkadaşlar sizler de beraber hemen hangi video, şu videoyu izlenme saati göndermiş olduk. Bunlar da kısa süre içerisinde değil. Bunlar birazcık arkadaşlar gelmesi uzun sürebiliyor. Çünkü 4000 saat gönderiliyor. Dilerseniz buradan bakiye kısmına geçiş yapalım. Siteye buradan bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemlerine herhangi bir tanesini seçebilir ve siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Ek olarak ücretsiz para kazanmak için satış ortaklığı bölümünü kullanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkinize birini siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiye direkt ödeme yap butonuna tıklayıp çekebiliyorsunuz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi buradan kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak buradan destek talebi oluşturabiliyoruz.
Bunlar da site içerisinde mevcut durumda. Artık bizim siparişlerimiz arkadaşlar kanalımıza gelecektir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.